Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde AYT kimya soru çözümlerine devam ediyoruz. Dördüncü ünitemiz kimyasal tepkimelerde enerji ünitesi ile ilgili sorular çözeceğiz. Yani daha önce AYT kimya sınavlarında çıkmış soruları ve çözümlerini yapacağız. AYT kimyanın en kısa ünitesi, en kolay ünitesi diyebiliriz. Zaten soru sayısı da her yıl ortalama bir soru gelmiş arkadaşlar. 6 adet sorumuz var. Bu 6 adet sorularımızı çözeceğiz. Evet, soru çözümleri sizler için gelsin. Evet, 2023 AYT sorusu arkadaşlar. Kolay bir soru. Tepkimenin standart entalpi değişimini istiyor. Standart entalpisini tepkimenin nasıl buluyorduk? Şöyle bir formülümüz vardı hatırlıyorsanız. Tepkimenin entalpisi eşittir. Ürünler eksi girenlerdi arkadaşlar. Ürünlerin toplam standart oluşum entalpisinden girenlerin toplam standart oluşum entalpisini çıkartıyoruz. Formülümüz buydu. Ürünler eksi girenler. Tepkimemize zaten yukarıda vermiş arkadaşlar. Hidrojen bromürün standart oluşum entalpisi eksi 36. Hemen onun altına yazıyoruz. Oksijeninkisi 0. Elementer halde ve moleküler halde olanlar biliyorsunuz. Moleküler elementler. Kararlı hallerinde ise onlar yani 25 derece sıcaklık, 21 atmosfer basınç normal standart şartlarda pardon. Oda şartlarında sıfır kabul ediliyor. Oksijen gaz halinde olacak, brom sıvı halde olacak. Bunlar zaten sıfır. Bunlar vermesine gerek yok. Evet, suyunkini de vermiş bize. Eksi 286 hemen yazıyoruz. Tabii şu katsayılarla bunları çarpmayı unutmuyoruz. Ürünler eksi girenler demiştik. Köşeli parantezi yapmak daha mantıklı. Birden fazla bileşik olabiliyor. Evet, ürünlerdekini önce yazıyoruz. 2 çarpı eksi 286. Daha önceden ben bunları fazla zaman almasın diye yazmıştım rakamları. Yani bu ünitede şeye dikkat edeceğiz arkadaşlar. Yani matematiksel işlemler oldukça biraz fazla. 4 işlem var. İşte çarpma, bölme filan. Bunlara çarpmalara dikkat edeceğiz. Yani soruyu kaçırmamak için basit nedenlerle soru kaçırmayalım. Evet, iki tane su molekülü vardı. 2 çarpı eksi 286. Başka da bileşik yok zaten. Köşeli parantezi kapattık. Eksi girenler diyoruz. Girenlerde 4 çarpı eksi 36 var. Daha sonra gerekli işlemleri yapıyoruz. 2 çarpı 286 kaç çıkıyordu? Eksi 572. Eksi diyoruz. 4 çarpı 36 eksi 144.
Tabii önünde bir eksi olduğu için artı olacak. Burası 572 eksi artı 144. Gerekli matematiksel işlemi yapıyoruz. Kaç çıkıyor? Eksi 428 kilojül. Tepkimenin diyor standart entalpisi kaçtır? Eksi 428. Yani cevabımız A seçeneği olacak. Devam ediyoruz ikinci sorumuzda. Yani arkadaşlar burada daha çok Hess yasası çıkmış. Bundan sonraki sorulara dikkat ederseniz çözeceğiz onları. Daha çok Hess yasası ile ilgili, yani tepkimelerin toplanabilirliği ile ilgili sorular gelmiş. Yani stratejik sınava hazırlanma diye bir şey var biliyorsunuz. Bir kavram var. Yani tabii ki konularımızı çalışacağız, sorularımızı çözeceğiz ama son kısımda, yani kalan bu son bir ay, iki ay gibi bir zaman ancak kaldı AYT sınavı için. Burada daha çok hangi konularda soru gelmiş, hangi soru tipleri gelmiş, oralara yoğunlaşmak lazım. Çünkü genelde benzer sorular geliyor. Evet, devam ediyoruz ikinci sorumuzla. Burada bir tepkime koordinatı potansiyel enerji grafiği var. Tepkimenin ilerleyişi diyor. Evet, tepkimemiz arkadaşlar şurası girenler oluyor. Girenlerin toplam potansiyel enerjisi 20'ymiş. X2, Y2 molekülleri 2XY molekül oluşmuş. Ürünler ikisi ise 30. Yani ürünler girenlerden daha yukarıda olduğu için tepkimemizin endotermik olduğu anlaşılıyor zaten. Egzotermik değil, endotermiktir. Endotermik. Yani bu bir direkt zaten yanlış olduğu görülüyor. Entalpisinden de zaten çıkacak. Hemen hesaplayalım entalpimizi. Girenlere bakalım. Girenlerin toplam enerjisi kaç oluyor? Girenler şurası arkadaşlar. Tepkime koordinatı grafiğimizde burası. Yani girenlerin toplam entalpisi 20. Ürünlerin toplam entalpi toplamı, yani standart oluşum entalpileri toplamı tabi standart şartlardaysa o da 30 oluyor. Buradan tepkime entalpisini buluyoruz. Ürünler eksi girenler. Ürünler 30 bulmuştuk. Girenler 20 çıkartıyoruz. 10. Sıfırdan büyük çıktığı için de zaten endotermik oluyor. Entalpimiz de 10. Egzotermiktir diyor. Yanlış, endotermiktir. Entalpi değişimimiz artı 10 kilojüldür. Doğrudur. Aktivasyon enerjisi diyor. Yani aktifleşme enerjisi, eşik enerjisi de diyoruz. Bu neresi oluyor aktivasyon? Tepe noktasıyla girenler arasındaki fark arkadaşlar. Şurası, şu mesafe.
Yani yukarısı aktifleşmiş kompleks dediğimiz 50. Girenlerde 20, fark 30 çıkıyor. Yani aktivasyon enerjisi ya da ileri tepkimenin eşik enerjisi, aktivasyon enerjisi aktifleşmiş kompleks dediğimiz tepe noktası 50'den girenleri 20 yani çıkartıyoruz. 30 çıkıyor. Zaten bunun işareti hep artıdır. Aktivasyon enerjisi 30'dur diyor. Doğru. Mesafemiz şurasıydı. Yani direkt aktivasyon diyorsa ileri tepkimeyi soruyor demektir. Geri tepkimesi ise şurası oluyordu. Şu küçük fark biliyorsunuz. Evet, 50'den 20 çıkarttık. 30, bu da doğru. Hangileri doğrudur diyor sorumuzda 2 ve 3. Cevabımız E seçeneği olacak. Dikkat ederseniz böyle kolay sorular da gelebiliyor. Zaten standart sorular geliyor arkadaşlar. Çok da püf noktası olmayan direkt formüllerle çözülecek sorular. Devam ediyoruz 3. sorumuzda. 2022 AYT sorusu. Diğer sorulara bir göz atarsak 2023, bu kaçtı? 2022. 2022'de iki tane gelmiş. İlginçtir. Evet, bu da Hess yasası ile ilgili. Yani tepkimelerin toplanabilirliği ile ilgili. Yani entalpi neydi arkadaşlar? Bir hal fonksiyonuydu. Yani alınan yolun başlangıç ve bitiş noktaları önemli. Aldığı yolun önemi yoktu. Evet, tepkimemize gelirsek bu tepkimenin entalpisini bulunuz diyor. Ne yapacağız? Yukarıdaki tepkimelerden yararlanarak bunu bulacağız. Çok kolay, ne yapıyoruz? Bakıyoruz şimdi girenlerde CH4 metan gazı. Yukarıdaki tepkimelerde nerede CH4? Bakıyoruz burada var. Başka bir yerde yoktur. İki yerde varsa dikkat edeceğiz ona. Evet, CH4 ürünlerde, burada ise girenlerde. Demek ki o zaman bu üçüncü tepkimemiz ters çevrilecek arkadaşlar. Ters çevireceğiz ki ürünlerdeki girenlerde olsun, buraya benzesin. Evet, ters çevireceğimiz için entalpi işaret değiştirecek. Egzotermikmiş, endotermik olacak. Artı 74.8 olacak. Oksijene şimdilik bakmıyoruz. Oksijen çünkü iki yerde var dikkat ederseniz kafamız karışmasın diye. Gerek de yok zaten. Diğerlerine baktığımızda o da çıkmış olacak. Karbondioksite bakıyoruz. Ürünlerde olacak. Evet, birinci tepkimemizde karbondioksit ürünlerde ve bir molekül sayılarını da kontrol ediyoruz. Demek ki birinci tepkimemizde bir değişiklik yok arkadaşlar. Eksi 393.5 değiştirmiyoruz. Daha sonra iki molekül su olacakmış ürünlerde. Bakıyoruz burada ikinci tepkimede ürünlerde yalnız bir tane. O zaman bu tepkime 2 ile çarpılacak. 2 ile çarpacağız.
2 tane su olacak. Yani bu sayı 2 ile çarpılacak. 2 çarpı eksi 285. Bu rakamların toplamı, bu üç entalpinin, tepkimenin entalpileri toplamı şu reaksiyonun entalpisini veriyor zaten. Bu gereksiz matematiksel işlemleri yapıyoruz. Yapalım hemen. Eksi 393.5. Birinci tepkimede bir değişiklik yoktu. İkinci 2 ile çarptık. Kaç çıktı bakalım şuradan. Eksi 571 nokta. Noktamız var mıydı burada? Evet arkadaşlar, şurası 285.8'de onu yazmayı unuttuk. Hemen yazalım. Çarpınca eksi 571,6. İşareti eksi. Üçüncüsü pozitif. Artı 74 devam. Hemen şu ikisini eksi işaret olduğu için topluyoruz. Eksi 965.1. Çıktı. Aşağıda artı 74 var. Topluyoruz rakamlarımızı. Eksi 890,3. Kilojül bölü mol çıkıyor. Yani cevabımız ne oluyor? Eksi 890,3. B seçeneği. Evet, ne yaptık arkadaşlar? Aşağıdaki ne yapıyoruz? Moleküllere bakıyoruz. CH4 girenlerde olacak ve 1 olacak. Bakıyoruz CH4 metan gazı ürünlerde 1. O zaman bu tepkime ters çevrilecek. Başka bir işleme gerek yok. O zaman artı 74,8 oluyor. İkinci tepkimemiz için suya baktığımızda mesela su 2 tane ve ürünlerde olacak. 2 tane olacağı için tepkimenin 2 ile çarpılacağını hemen anladık. 2 ile çarptık. Karbondioksit ürünlerde olacak ve bir tane olacak. Oksijene gelelim. Oksijen niye hiçbir işlem yapmadık? Şimdi arkadaşlar burada dikkat edersen şurayı 2 ile çarptığımız için bir tane oksijen. Bir oksijen de yukarıdan geliyor zaten 2 tane. Oradan da tepkimenin toplamı doğrulanmış oluyor. Yani bir göz ucuyla yine onu da kontrol etmek lazım. Evet, cevabımız B seçeneği ve 3, 4. sorumuza geçiyoruz. 2021 AYT sorusu. Bu da yine Hess yasası arkadaşlar. İki tepkimenin toplamından üçüncüsünü bulacağız. Ne yapıyoruz? NO2. İki tane olacak ve girenlerde olacak. NO2'ye bakıyoruz. Birinci tepkimede var. Diğerlerinde yoktur. İki tane olacakmış ve girenlerde olacakmış. Yani hem tepkime 2 ile çarpacağız hem de ters çevireceğiz. Çünkü girenlerde olması lazım. Hemen ters çeviriyoruz. Eksi 33,2. Ne yapıyoruz? 2 ile de çarpıyoruz. Gelelim N2O4. N2O4 ürünlerde olacak ve sayısı bir tane, bir tane olacak. O zaman tepkimede hiçbir değişiklik yoktur. Artı 11.1. Bunu topluyoruz arkadaşlar. Çıkan sonuç cevabımızdır. Evet, eksi 33.2 ile çarptık onu. Eksi 66,4.
Artı 11.1 taraf tarafa topluyoruz. Yani toplama işlemi yapıyoruz. Eksi 55,3 çıkıyor arkadaşlar. Yani cevabımız A seçeneği. Bu da Hess yasasıyla ilgili. Dikkat ederseniz Hess yasası ile ilgili gelmiş. Beşinci sorumuz da yine benzer. Bu da Hess yasası arkadaşlar. Dikkat ederseniz hep benzer sorular. Diyor ki alkinlerden, bu biliyorsunuz asetilen gazıydı. Asetilen, karbon ve hidrojenin birer mollerini yanma tepkimeleri standart entalpi değişimleri verilmiş. Bu tepkimenin diyor standart entalpi değişimi kaç kilojüldür? Yine aynı yönteme devam ediyoruz arkadaşlar. Standart hallerde şunlar şöyle yuvarlak sıfır şeklinde standart halde olduğu için bunlar aslında böyle A'ya benzemiş. Evet, karbon arkadaşlar girenlerde olacak ve iki tane olacak. Bakıyoruz ikinci tepkimede karbon var. Ama sayısı iki tane olacak. 2 ile çarpmamız gerekiyor. Buraları 2 ile çarpacağız. Dolayısıyla bu sayıyı da 2 ile çarpmış oluyoruz. Çarpalım, kaç çıkıyor? Hemen çarpımına bakalım arkadaşlar. Bu 5. sorumuzdu. Eksi 788 çıkacak arkadaşlar. 2 ile çarpıyoruz. 2 çarpı eksi 394. Devam ediyoruz. C2H2 ile. C2H2 burada var. Girenlerde, fakat burada ürünlerde. Yani o zaman birinci tepkimemizi ters çevirmemiz gerekiyor ki ürünler olsun. Evet, birinci tepkimemiz ters çevrilecek. Yani eksi 1300 egzotermikmiş, artı 1300 olacak endotermik. Evet, onu da ters çevirdikten sonra gelelim hidrojene. Hidrojen gazı girenlerde ve bir tane olacak. Bakıyoruz, evet, hidrojen gazı girenlerde ve bir tane. Burada hiçbir değişiklik yapmıyoruz arkadaşlar. Çünkü olması gereken yerde. Ne yapıyoruz? Hemen eksi 286. Eksileri topluyoruz arkadaşlar. Eksi 1074. Yukarıdaki ise artı 1300'dü. Gerekli toplama işlemini yapıyoruz. Artı 226. Yani bu tepkimenin standart entalpi değişimi 226 kilojül oluyor. Dikkat ederseniz çok kolay sorular. Biraz matematiksel işlemlere dikkat edersek sınavda yanlış yapmamış oluruz. Cevabımız C seçeneği. Altıncı sorumuzda devam ediyoruz. Yine arkadaşlar bu da Hess yasası ile ilgili. Yalnız burada toplam reaksiyonu sizin yazmanızı istiyor. Yukarıdaki tepkime verilmiş.
Buna göre diyor karbondioksitin gazının diyor standart oluşum entalpisi kaç kilojül bölü mol'dür? Yani yukarıdaki iki tepkimenin toplamından bunun oluşumu, yani bunun tepkimesini yazmamız lazım. Biliyor olmamız lazım. Karbondioksit standart oluşum entalpisi reaksiyonu nasıl yazıyoruz? Elementlerinden oluşacak. Yani karbon katı halde olacak. O da şartlarında kömür biliyorsunuz. Hatta bu grafit olacak. Elmas derse o da olmaz. Standart oluşum entalpisi sıfırdan farklı bir değer oluyor. Oksijen gazı olacak. Ve ürünlerde de karbondioksit. Bu reaksiyonu bizim yazabilmemiz lazım. Yazamıyorsak bile şuradan zaten çıkıyor. Karbondioksit ürünlerde olacak. Girenlerde işte karbon. Karbon monoksit. Şimdi burada arkadaşlar şöyle. Bu reaksiyonu yazdığımızda bunları gerekli değişiklikleri yapıp, yani şu mesela bir önceki soruya dönersek bunu ters çevirdik, bunu 2 ile çarptık, bunda hiçbir değişiklik yapmadık. Bunları taraf tarafa toplarsak bu değişikliklerden sonra şu reaksiyonu veriyorsa tamam, biz doğru yoldayız demektir. Burada da aynısını yapacağız. Nasıl yapıyoruz? Karbon girenlerde olacak diyor arkadaşlar. Bir tane olacak. O zaman ilk tepkimede bir değişiklik yok. Hatta yazalım. Karbon girenlerde olacak. 1 bölü 2 O2. Birinci tepkimeyi aynen yazdık. Daha sonra oksijen diyor gazı girenlerde olacak. İki tane oksijen gazı var. Onu hemen şimdilik işlem almayalım. Karbondioksite bakıyoruz. Karbondioksit ürünlerde olacak arkadaşlar. Bu tepkime ters çevrilecek. Hemen çeviriyoruz. Ürünleri girenlere, girenleri ürünlere. Karbon monoksit 1 bölü 2 O2. Ürünleri girenlere yazdık. Girenlerde karbondioksit ürünlere. Topluyoruz. Tepkimelerde şöyle bir kural var arkadaşlar. Aynı maddeden hem girenlerde hem ürünlerde sayıları da eşit ise sadeleşiyor. Karbon monoksitleri sadeleştirdik, eledik, gitti. Kalanları topluyoruz. Sadeleşecek bir şey kalmadı. Direkt karbonu aşağı yazıyoruz. Girenlerde yarım oksijen gazı, yarım da burada bir tane oksijen gazı. Burada da karbondioksit kaldı. Ne oldu? Bu tepkimeyi elde etmiş olduk. Hangi değişikliği yaptık? Birincisinde bir değişiklik yok. Eksi 110.5. İkincisini ters çevirdik. Karbondioksit ürünlerde olması için. O zaman işaret değiştirdi. Artı 283'tü. Eksi 283 oldu. Bunları topluyoruz. Eksili kaç çıkacak bakalım. Bu altıncı sorumuzda eksi 393,5.
Kilojül bölü mol diyebiliriz. Evet, şıklarımıza bakıyoruz. Eksi 393,5 cevabımız E seçeneği arkadaşlar. Yani dikkat ettikten sonra sorular yapılmayacak sorular değil. Kolay bir ünite. Kısa sürede çalışılıp bir net çok rahatlıkla çıkartılabilir. Evet, AYT kimya çıkmış. AYT kimya soru çözümlerine devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar kimya ve enerjiden sonra ne geliyordu? Kimyasal tepkimelerde hız ünitesiyle ilgili çıkmış soruları çözeceğiz. Bizleri takip etmeye devam ediniz. Dersimizi burada sonlandırıyoruz. Bizi takipte kaldığınız için teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.